Kayseri Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'tan aldığımız bilgiye göre Kayseri merkezde herhangi bir olumsuz e, durumun olmadığını ifade etti. E, İncesu Belediye Başkanı e, Mustafa İlmek de kendisi Elbistan'da e, kardeş e, belediyeler e, çerçevesinde oradaki depremde yardımcı olmak amacıyla ve konteyner e, iş yeri kurmak amacıyla oradaydı. Tabii ki e, içinde bulunduğumuz alan Kayseri Cumhuriyet Meydanı'na çok yakın bir alandayız ve burada da vatandaşların bazıları e, düz, e, daha zemini, daha sağlam yerleri tercih etmek e, istedi. Onun yoğunluğu da e, biraz önce e, daha da yavaşladı diyebiliriz. Tabii ki Kayseri'de e, diğer yayınlarda da bahsettim. Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü Kahramanmaraş'ta meydana gelen depremlerin hemen ardından artçı sarsıntılarla e, kullanılamaz ve oturulamaz e, olan yerleri e, tespit etmişti ki onların yıkımına Kayseri'de başlandı. Bugünkü meydana gelen depremler de aslında bazı evleri ve bazı iş yerlerinde o çatlaklara e, sebep oldu. E, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü de o binalar hakkında e, gerekli kararını verecek ki şu an için incelemeye başladılar. E, sizin e, yayının başında bahsettiğiniz Hacılar ve Hürmetçi dediğimiz yerlerdeki zemini aslında o kısımlar tamamen daha önce bataklık olarak e, verilen ve sulak arazilerin bulunduğu yerlerdeydi ki orada da bazı alanların çöktüğü konusunda bilgiler var.